Honda CB1000 GT hakkında kısa bir analiz. Bu motosiklet, kağıt üstünde popüler Hornet platformunu temel alıyor gibi görünüyor ama aslında bambaşka bir kimliğe sahip. Honda Fireblade'in o efsanevi motorunu almış, bunu uzun yol konforu ve yepyeni teknolojilerle birleştirmiş. Peki onu asıl farklı kılan ne? Birincisi akıllı süspansiyonu. Showa'nın EERA adını verdiği yarı aktif elektronik bir sistem bu. Bakın bu sistem yolun durumuna göre süspansiyonu saniyenin binde 15'i gibi akıl almaz bir hızda ayarlıyor. Peki pratikte bu ne demek? Sert frende motor öne yığılmıyor, virajlarda da kaya gibi stabil. Size müthiş bir güven hissi veriyor gerçekten. İkincisi motorun karakteri. Hornet'teki o her an zıplamaya hazır, biraz sinirli gaz tepkisini bilirsiniz değil mi? İşte GT'de bu tamamen yumuşatılmış. Sürüş çok daha akıcı, özellikle şehir içinde büyük rahatlık. Ama yanlış anlaşılmasın, üst devirlere çıktığınızda o Fireblade ruhu hemen kendini belli ediyor. Ve son olarak donanım ve konfor. Zaten adı üzerinde bu bir Grand Tourer. Yani sürüş pozisyonu Hornet'e kıyasla çok daha dik, çok daha rahat. Uzun yolda kesinlikle yormuyor. Standart donanıma gelince de Honda hiçbir şeyden kısmamış. Elcik ısıtma, hız sabitleyici, anahtarsız çalıştırma, telefonunuza bağlanan bir TFT ekran, hatta yan çantalar bile standart olarak geliyor. Kısacası CB1000 GT, Hornet'in çevik ruhunu alıp teknoloji ve konforla birleştirerek her amaca uygun, çok yönlü bir makineye dönüşmüş.